Herkese selam arkadaşlar. Yeni videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün şu motorun hakkını vermeyi bir konuşmak istiyorum. Bir başladı şu motorun hakkını verme olayı. İşte tek tekerdeki tırın arasından geçmek. Duran trafikte 90'la 100'le seyretmek. İki araba arasından. Bunu yapınca da motorun hakkını vermek oluyor. Tabii ki motoru iyi kullandığınızın, motoru iyi kontrol edebildiğinizin bir göstergesi bu aslında. Bunda bir problem yok. Fakat hani hep söylüyorlar eğitmenler motor kaşıyanı kaşır diye. Çok haklı bir söylem. Siz motorda ne kadar sınırları zorlarsanız ona göre karşılık alacağınız tepki de yüksek olur. Geçen gün bir tane video gördüm. Yani bununla alakalı daha önce de video çekmiştim ama ya şuna bahsetmek istiyorum. Normal şehir içi bir yer. Arabaların durduğu, insanların karşıdan karşıya geçtiği, çocukların parkta oynadığı bir yer. Çocuk yola fırlıyor. Motorlu 90'la 100'le arabaların arasından yardıra yardıra gidiyor. Ve çocuğa teğet geçiyor. Şimdi motorun hakkını verdin mi şimdi sen? Arkadan bir şey geliyor. Sesimi kesti. Yarışalım mı? Alayım mı aklını? Bence ben seni geçerim. Adam rolantide gidiyor, ben 4. viteste gidiyorum. Bak bütün konuyu dağıttın ama sen şimdi. Bak sese bak. Oh, anlatacağım konuyu unutturdu. Ben de istiyorum.
Neyse. Arkadaşlar yani evet bakın yine otobanda, ne bileyim çevre yolunda, o tarz yerlerde ya şunu birazcık limitlerin üstünde kullanmayı ben de seviyorum. Kullanmayın da demiyorum. Birazcık yine o zevki yaşamamız lazım diye de düşünüyorum. Evet, sonuçları olabiliyor ama hani bunu kullanmadan da ne demek istediğimi anlayamazsınız açıkçası. O yüzden bence şehir içinde biraz dikkat edin. Şehir içinde kesinlikle dikkatli olun arkadaşlar bu konuda. Kanka ne yapıyorsun ya? Bak düşük CC de mesela trafikte tehlike. Gidemiyor ki. Anlatacağım konuyu unutuyorum şu videoda. Ya demek istediğim şu. Eğer çevreye herhangi bir zarar vermeyecekseniz, başkasına bir zarar vermeyecekseniz, başkasının malına, canına, sınırları zorlayabilirsiniz. Bundan keyif alıyorsanız. Ben de aynı şekilde. Ama şehir içinde bunu yaptığınızda, yani bir 50 ile 60'la bile düştüğünüzde motor sürüklene sürüklene zaten metrelerce gidiyor. Birine çarpar, eder. Bunlar yaşanıyor. Bunları videolarda görüyoruz. Kimini teğet geçiyor. Yani bunlara sebep vermeyin. Yoksa kendinize ne yapıyorsanız yapın yani. Kimin umurunda bu? Şimdi geçen gün aynı durumla ben de karşılaştım. Motorda değildim, arabadaydım. Şehir içinde 50-60'da gidiyorum. Önümdeki arabanın önünden top geçmesiyle şuradan bir çocuğun fırlaması bir oldu.
Şimdi hızlı olsaydım, bir sıkıntı olsaydı veya o sırada ne bileyim bir motorlu vesaire beni sollamaya çalışıyor olsaydı çok hızlı bir şekilde, yüksek ihtimalle o çocuğun canını riske atacaktı. Kendinize ne yapıyorsanız yapın. Gerçekten kimsenin umurunda değil. Bilmiyorum ama yani mesela işte adam polisten kaçıyor, motorun hakkını veriyor. Ya şimdi sen peşinden polis kovalatıyorsun. Niye o polise bir şey olsa? Abi aklımdan çıkmıyor bak. Mesela geçen gün bir tane CG'li deli gibi kaçıyor motordan. Balıkesir'de. 2-3 tane de polis peşlerinden gidiyor. Belki hani şehir içi 110-120 km hızlarda gidiyorlar. Şimdi o polise bir şey olsa bunun hani vebalini, sorumluluğunu nasıl taşıyabileceksin üzerinde? İçin rahat edecek mi? Ya işte yoksa arkadaşlarına mı anlatacaksın polisten şöyle kaçtım böyle kaçtım diye. Kendim sınırları en çok zorladığım anda eğer ki bir polis beni kovalamaya başlarsa tek yapacağım şey yakarım sinyalimi sağa geçerim. Ama ben senin canını tehlikeye atmam. Yaz cezamı, ben yoluma sen yoluna. Çünkü bilmiyorum, ben rahat edemem o şekilde. Peşimden bir polis koşturtamam. Onun da bir ailesi, bir sevdiği bir şeyi var. Yaya geçidi var. Korna basıyor arkamdan. Demin bir yaya yol veremedim ama o da bekledi bekledi. Tam ben geçerken çıktı çünkü. Yani onun da ailesi var. Onun da sevdikleri var. O da kendi mesleğinin başında senden kaçarken, seni kovalarken motordan düşüp hayatını tehlikeye atıp bir sakatlanma, bir ölüm tehlikesi yaşamak zorunda değil. Gördük yani bunun da vakasını. Polisin dur vakasına uymuyor. Dur ihtarına uymuyor. Polise çarpıyor ve polis şehit düşüyor. Böyle bir şeyin olmasına ihtimal bile veremem.
Neyse, anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.